Kabına sığmıyor. Ama bugün hocam Allah için konuşsun. Ben veliyim bakın. Ben Ankara'nın en iyi okullarından birinde okuyor çocuğum, devlet okulunda. Hocam en böyle aman olmasa da iyi olur denilen ders hangisi sorsun.
Allah için konuşun deyince tabii.
En cazibesi, cazibesi en az olan ders hangi ders? İçeriği dökülüyor. Öğretenler de benim talebelerim bakın. Ama diyeceksin hoca sen bunu niye yetiştirmedin?
Evet ya, benim talebelerim diyorsunuz şimdi.
Diyanet de bunu, hocam ben hadis dersi veriyorum bakın. Ama ne oluyor biliyor musunuz? Cemaat, tarikatlar fakülteye gelmeden önce çocukların beyinlerini e, çocuklara çengel atıyor tabir caizse ve diyorlar ki bakın siz burada, burası sapık bir fakülte.
O zaman bu derslerde bir şey öğretilmiyor denince de isyan ediliyor.
Bunlar Kur'an sünnet düşmanı. Siz burada diplomayı alın, sonra çıkınca biz size doğrusunu öğretiriz diyorlar.
Evet.
Çocukların zihinlerine ipotek koyan yurtlar, kurumlar, burslar, cemaatler, tarikatların elinde. Cemaatler, tarikatlar, siyasi iktidarlar gibi eleştirel düşünce hoşlanmaz.
Peki Sayın Aydın'ı evet. dinleyeyim hemen. Nur Hanım'a gidemedim bir türlü ama Sayın Aydın.
Evet.
Sebep bu yani.
Evet. Çok kısa alayım sizin de yorumunuzu.
Hocam benim fakülteden de hocam.
Evet, öyle mi?
Biz Ankara İlahiyat mezunuyum ben. Şimdi e, hocama şu açıdan katılmıyorum. En sevilmeyen hocalar din dersi hocaları, en
Yok yok hoca değil, ders.
Ders, ders, dersi soruyor.
en sevilmeyen ders din dersi hocam, bu haksızlık olur.
Ya sevilme, sevilmem değil mi?
E, ona bakarsanız matematik de sevilmeyebilir, İngilizce'de.
Cazibesi az.
Böyle bir şey de yok, veri de yok elimizde. Ama ben tecrübelerimi göre, göre söyleyebilirim. Ben kendim de beş yıl öğretmenlik yaptım Ankara'da. Öğretmenler gününde en çok hediye alan bendim. <laughs> Ya
Sizin
Hocam sen eğitimcisin.
şimdi
şahsınızadır belki hocam.
Sen eğitimcisin hocam.
ortalama olarak şimdi son, böyle bir sevilmeyen demek doğru değil.
Yok sen cazibesi olmayan diyelim hocam.
Ben hayır.
Hani çocukların aman din dersi kaçmasın diye böyle harıl harıl telaşa düştükleri bir ders değil. Onu demek istiyorum. Niye?
Öyle bir ders kalmadı hocam zaten.
İçeriği cazip hale
Şimdi çocuk,
Öyle bir ders yok yani.
getirilemediği için onu demek istiyorum.
şimdi sevgili hocam şöyle, çocuklar için zaten bir farkı yok. Şöyle ki çocuk diyor ki Türkçe, matematik, fen, Türkçeci geldi, dinci geldi. Yani sıradan bir ders. Çünkü çocuklar için bir ayrım yapılmıyor. Yani matematikle din dersi arasında bir ayrım yok.
Peki.
Şimdi hocamın biraz önceki ahlakla ilgili konuşmalarına bir iki açıklama getirmek istiyorum.
Tamam, ben geri aldım sözümü.
Şimdi hocam bir olgu olarak diyor ki işte dindar ahlak sorunu var. Ama İslam dini açısından da baksak aşağı yukarı her din, her dinin ahlaki sistemi vardır.
Yani her dindar ahlaklıdır diyemeyiz. Evet, onu soruyorum.
Aslında ahlaklı birey yetiştirmek istiyor. Hele İslam açısından baktığımız zaman ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim buyuruyor.
Ama ilmihalde otuz sayfa.
Ee, şimdi oraya geleceğim.
Hocam.
Yani normalde e, her din için ahlaklı insan idealdir ve bunu yapmak için yapıyor. Türkiye'de ise e, biz ahlakı ihmal ettik. Ben doksan yedi yılında doçentlik çalışması olarak bir anket yaptım. Anketimin konusu şuydu. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersindeki ahlaki amaç ve konuların Öğretilmesi. Oradaki denencem, hipotezim şuydu. Din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenleri bu dersteki ahlaki konuları ihmal ediyorlar. Sebep iki. Bir, konuyu önemsemiyorlar. Yani çocuk namaz kılarsa e, ahlaklı olur.
Ahlaklı olur. İşte o hata o.
İki, bu konuda ne yapacaklarını e, bilemiyorlar. Yani ahlakı okulda nasıl öğretiriz konusunda bilemiyorlar. Ve onun üzerine ben <clears throat> okulda ahlak nasıl öğretilir üzerine çalışmaya başladım. Belçika'da üç ay kaldım. Okullarda, Katolik okullarında, devlet okullarında ahlak nasıl öğretiliyor bunu e, araştırdım ve kitaplar yazdım.
Evet, peki hocam.
Şimdi bu yaramaz vatandaşlık konusunda da
Uysal vatandaş mı, eleştirel gözle bakacak olan vatandaş mı?
şimdi şöyle diyelim, isterseniz ben şöyle düşünüyorum. E, tabii ki vatandaşların çoğu uysal olsun da içinde yaramazları da olsun. Hep yaramaz olduğu zaman da
Herkes uysal, çoğu uysal mı olsun?
Hocam,
e, tabii ve zaten insan doğasına da bu uygun olduğunu söylüyorum.
Zeki hocam Müslümansa hepsi yaramaz olmak zorunda.
Şey,
Emr-i maruf nehy münker var çünkü.
hepsi işte yaramaz olmasın
Peki.
Ya.
ama içinde yaramazlara da engel olmayalım. Onlar da eleştirsin tabii ki.
Peki hemen Nur Hanım'a söz vermek.
Sanki duruma göre.